Asel Duru,
Ben de varmışım.
ne yapıyorsun?
Bebeklerimi kurabiye yapıyorum. Bebeklerimin karnı kurabiye istemiş.
Bebeklerin karnı mı kurabiye istemiş, canı mı çekmiş acaba?
Aşını çekmiş.
Canı çekmiş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Duru'nun bebeklerinin canı kurabiye çekmiş. Kız Ela, senin de mi canın kurabiye çekti kız? Evet Hülya, benim de canım kurabiye çekti. Duru hepimize kurabiye yapıyor biliyor musun? Görüyorum vallahi, baksana bir uğraşıyor sizin için, kurabiyeler yapıyor size. Bana var mı peki Asel Duru?
Tabii ki de var. Neden tabii.
Ya çok teşekkür ederim. Kime yapıyorsun şimdi o mor kurabiyeyi? Vallahi Ela çok sabırsız gibi.
Eyalet yapıyor.
Ela'ya mı yapıyorsun?
Tek tek o böyle
Hı.
çatlatıyor.
İyi bakalım. Hadi açtın onu yeteri kadar bence. Yap bakalım nasıl yapacaksın? Ne şekliyle yapacaksın Ela'ya? Yıldız. Wow, çok güzel. Ela'cığım, yıldızlı bir kurabiye geliyor sana. Hazır mısın? Ay çok hazırım. Canım çok çekmişti gerçekten. Oo, Duru yaptı getiriyor bak. <gasps> Asel Duru, ellerine sağlık. Çok beğendim gerçekten. Canım çok çekmişti.
<laughs> Güzelim benim.
O. O. <laughs> Hadi gel bakalım.
Bu benim güzelim.
Güzelim mi senin? Sen de benim güzelimsin.
Evet. Benim lazım üzmedi biliyor musun?
Oo, daha sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bebeğin daha var daha kurabiye bekleyen.
Beni üzmedi tava.
Üzmedi mi?
Evet.
Üzmez tabii. Bak hamurunu ver bana. Ver bir dakika. Şurayı şöyle hamurla alalım. Diğerlerine yapışmasın. Heh. Daha mor yapmayacak mısın hiçbir bebeğe? Kaldırdın bunu.
Siyah.
İyi tamam o zaman.
Siyah kaldı. Siyah siyah.
Kırmızıyı seçti bu sefer. Kırmızıyı kime yapacaksın? Çilek bebeğine yap ya. Ha, ona mı yapacaksın? Peki. O Zeyno'muzdu değil mi bizim?
Ne?
Zeynep'imiz de o bizim. Zeyno.
Evet bak bu da kırmızı, bu da kırmızı. Anne.
Ben çilek bebeği yaparsın diye düşünmüştüm ama sıradan gidiyorsun zannedersem. Hadi bakalım.
Ne oldu? Çıkmıyor mu? Aa, nasıl çıkmıyor? Bakayım. Sen tut kutuyu. Elimde kamera var çünkü. Heh. Al bakalım. Ay ben de bir tane bebeğine yapabilir miyim ya?
Ne?
Hepsine sen mi yapacaksın? Bir tanesine de ben yapsaydım. Bakın arkadaşlar suratına bakın.
Tamam. Hangi istersin?
Hangi bebeğine yapayım peki? Peki tamam. Peki.
Hangi istersin?
Hangi renk? Turuncu isterim.
Tamam. Al bakalım.
Alayım bakalım. Teşekkür ederim. Ya da sen bir yap bakalım önce. Diğer oklavalar odamda kalmış çünkü. Zeyno'ya hangi kalıpla yapacaksın?
Sen koyma.
Zeynep'e.
Seni de.
Evet. Kalp. Tamam, güzel bir seçim.
Çünkü bu benim sevgilim. Ela da benim sevgilim. Bunun içinden kalp atıyorum.
Tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar, Zeynep'e kalp yapacakmış Duruş. Tut bakalım şu kutuyu da. Ben de turuncuyla çilek bebeğe yapayım ben de. Oklavanı verir misin işin bittiyse? Daha bitmedi mi?
Tamam işim.
Teşekkür ederim. Çok da ince açma bence.
Açılamıyormuş.
Arkadaşlar ben de şu yıldızı yapmak istiyorum.
Tamam.
Bakalım yapabilecek miyim? Yapabilecek miyim sence? Bakayım sana. Olmadı mı? Çünkü niye biliyor musun? Çok ince açtım. Bastırdığın için masaya yapıştı. Bak benim gibi aç.
Aa.
Anladın mı? Masaya yapıştı. Çünkü çok bastırdın oklavanla. Hop. Hazır. Bu burada beklesin. Sen de bitir, sonra yedirirsin ikisini birden, tamam mı? Çok eğlenceli ya bence oyun hamuruyla oynamak. Sence? Sence eğlenceli mi?
Açalım.
Bence yeterli o kadar. Şunu alayım, şuraya koyayım. İyice bastır, bastır.
Önce onları çıkar, evet. Sonra onu çıkar. Çok güzel oldu. Yedir bakalım Zeynep'e.
Aferin.
Yiyor mu?
Arkası dermiş.
Hı?
Kası dermiş.
Gazı mı gelmiş?
Evet.
Tamam çıkart o zaman hadi gazını.
Ama bir şey daha
Üstüne kusmasın, tamam al Ela'nınkini al. Daha yemeden nasıl gazı gelmiş onun da? Onun gaz yaşı geçmiş bence artık ya. Dön bize doğru bakalım nasıl çıkartıyorsun.
Kusuyor.
Ha, peki tamam.
Heh.
Çıktı mı?
Çıktı.
Tamam hadi yedir şimdi kurabiyesini. <laughs> Kurabiyesini yedir. Yedirdin mi? Yedirmedin. Kurabiyesini yedir. Hadi bakalım Zeynep'e. Oo, afiyet olsun Zeynep'ciğim.
De.
Tamam. O kırmızıyı da bunun içine kat. Bak benim yaptığımı da yedir şimdi. Bunu da yanındaki bebeğe yedireceksin. Onu ben yapmıştım ya.
Al bakalım bunu sana benim annem yapmış.
Beğenmiş mi?
Beğenmiş.
Afiyet olsun. Sıra çilek bebekte. Değil mi? Onu da bunun içine koy istersen. Hı. Kırmızıyı da kırmızı kutuya koy. Şimdi hangi rengi kullanacaksın Asel Duru?
Bak.
Hoppa. Sarıyı mı?
Sen mi yapmak istersin?
Yapmamı ister misin? Tamam, o zaman ben de yeşili alayım. Duru sarı rengi aldı. Ben de yeşil rengi aldım arkadaşlar. Tutar mısın kutuyu?
Tamam.
Sana da yardım edeyim mi? Ah, çıkarttın sen. Bravo. Onu da böyle kenara alalım. Evet, Duru çilek bebeğe yapıyor kurabiyeyi. Ben de Öykü bebeğe, değil mi?
Ne?
Ben de Öykü bebeğe yapıyorum.
Bu
İstersen çilek bebeği ben yapayım, Öykü'ye sen yap. Sen bilirsin.
öykü.
Evet.
Öyküye sen de yapacaksın.
Hı hı. Çilek bebek yemedi.
Ben çilek bebeği de yapacağım.
Tamam. Sonra Cry Baby'in kalıyor.
Sonra
Bir de diğer bebeğin kalıyor.
evet.
Tamam mı?
Sonra diğer kapat.
Hı, evet. Hadi bakalım. Yeşili seçtim. Duru da sarıyı seçti. Öykü'ye bir kurabiye yapalım bakalım. Öykü kadar güzel bir kurabiye yapalım, değil mi Duruş? Teşekkür ederim anneciğim. Acaba Öykü'ye neli yapsak ya?
Bu da sarı anne.
Evet, uçaklı mı yapıyorsun sen?
Evet.
Ben biraz önce yıldızlı yapmıştım. Bu sefer de şu insanlı yapayım mı?
Tamam.
Tamam.
İşte.
Bakayım. Çok güzel olmuş. Dur bekle, ben de yapayım. Bir dakika. Bekle, kalkma. İkisini aynı anda. Ay Duru. Yapıştı kız. Sen de şimdi göster, ben de göstereyim. Arkadaşlar şunlara bakın. Renkleri de çok güzel ya. Hadi uçağı yedir Çilek bebeği. Sonra Öykü'ye yeşil kurabiye yedirirsin.
Nem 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 nem. Doğdum. Ah doğmuş.
Beğenmiş mi peki?
Beğenmiş.
Oh, afiyet olsun. Hadi bakalım Öykü'ye yedir şimdi. Öykücüğüm, kurabiyen geldi. Beğendi mi ASEL Duru?
Ay düşlenmiş.
Çişi mi gelmiş?
Evet.
Tamam, artık bekleyecek, biraz tutacak, yapacak bir şey yok. Değil mi?
O zaman ne yapmamız lazım?
Biraz beklemesi lazım çünkü iki bebeğin daha kaldı.
Evet.
Aynen. İki bebeğin daha kaldı. Sonra iki bebeğin kurabiyesini hemen yapalım. Onu çişi... Bak sen gibi demeye başladım Duru'ya. Arkadaşlar <laughs> Duru çişim geldi demiyor. Şuşum geldi diyor. Ben de az daha şuşum diyecektim. Evet. Öykücüğüm biraz beklemen gerekiyor. Tut tatlım. Tamam Hülya. Hadi biraz elinizi çabuk tutun. Tamam. İki kurabiye daha yapacağız.
Tamam hemen tuşunu takma altını. Sen büyüdün.
Evet büyüdüm. Biraz tut bakalım tatlım. Tamam Hülya, tutuyorum. Hadi bakalım iki kurabiye daha yapacağız. Beyazı hiç kullanmadık. Al beyazla yap. Ben de morla yapayım. Tamam mı?
Ay.
Oy.
Ben morla yaptım sen istedim.
Tamam olur. Bana kutu ister misin peki?
Tamam. Senin takılı
Dur bir dakika, ver onu bana. Hı. Bu ama çıkmıyor. Oynayıp çok yapıştırmışsın dibine. İlk Ela'ya bununla yaptın ya. Başka bir renk seç istersen. Turuncuyla da yapmadın. Turuncuyu seçebilirsin.
Çok böyle
Ha, bıçakla mı çıkartacaksın? İyi tamam, hadi onunla çıkart. Tutuyor musun Öykü? Tutuyorum tutuyorum, hadi siz yapın. Tamam yapıyoruz, elimizi çabuk tutuyoruz.
Anne.
Bebeğim elimde kamera var ama şu anda. Tamam ben onu sana bir çıkartayım. Şunun mutluluğuna bakın ya. Çıkarttırdı bana moru. Hadi bakalım.
Son iki bebeğimiz kaldı arkadaşlar. Şimdi <laughs>
Şimdi kurabiye biliyor.
Evet, sen Cry Baby'ye yaparken ben de makarna bebeğini yapayım.
Nanakları kısalmış.
Ben bu yıldızı kullanacağım bu sefer.
Ben de bu. Ben de.
Ne o? At mı?
Bu büyük.
Şey de güzel. Bu da komik biraz. Bak. Horoz mu o? Horoz ya da tavuk.
Tık tık at.
Dık tık tık at. Dur ama. Ha, yetti mi? Genişlemesini yapabilir miyiz? Ha, oldu tamam. Şimdi Öykücüğüm, kurabiyelerimiz hazır. Biraz daha dişini sık bakalım. Hemen Cry Baby ve makarna bebeği yedirdikten sonra seni Duru acilen alıp götürecek lavaboya. Oldu mu? Hadi Cry Baby'ye yedir bakalım ASEL Duru.
Hepsini çıkaralım.
Tamam, ağlayabilir ama. Evet, çünkü çok acıkmış arkadaşlar. Ah, koltuktan düşmesin Duru, dikkat et.
Ay o.
<laughs> Ya düşmesin demiştim ama.
Ay.
Kız oynarken nasıl yedireceğim?
Ben bunu tutuyorum.
Tamam.
Ha dedi.
Tamam, emziğini tak hadi. Neyse tamam, sustu. Hadi hadi, Öykü'nün çişi gelmiş. Makarna bebeğine de yedir bakalım. Ağlattın ama tekrar. Hadi.
Takamadım da.
Yardım edeyim mi?
Ters taktım. Heh.
Heh, hadi koy koltuğa.
Ela tut.
Al bakalım.
Öykü tut. Öykü tut.
Al.
Hemen tut.
Onu da yedir bakalım. Bayıldım, en sevdiğim kurabiye.
Aa, dişimde kaldı.
Un kurabiyesi.
Dişimde kaldı. Dişimde kaldı.
Tamam, fırçalarız, bir şey olmaz, hadi ye ye.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, tüm bebeklerimize kurabiye yaptık.
Fırçalarız.
Değil mi ASEL Duru? Ellerine sağlık ASEL Duru.
Arkadaşlar. Aa.
Videomuzun sonuna geldik ASEL Duru. Ne demek istersin?
Dilara'nı unutmayın.
Videolarımızı unutmayın arkadaşlar. Daha çok böyle güzel güzel videolarımızı izlemek için bize abone olun. Değil mi Ela? Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenin. Evet hadi kaldır.
Dilara'nı sevin.
<laughs> Evet hadi kaldır Öykü, lavaboya götür çabuk hadi. Hoşçakalın arkadaşlar.